İyiyim abi.
Teşekkürler.
İnanmıyorum.
Evet.
Buyur konuş şimdi.
Burak Yılmaz aramızda ve tabii ki TV8'in olmazsa olmazı Arda Turan.
Maaşlarını alamadım. Çok özür dilerim. Bu sene gelmezsem maaşı vermeyecekti. Mecbur oluyorum gelmeye.
Öncelikle hoş geldiniz. Tabii ki ülkemizde <laughs> 4 büyük kulüpte de oynamış.
Teşekkür.
Çok değerli bir golcü Burak Yılmaz. Sağ olsun kırmadı geldi.
Teşekkür ederim abi. Ben de çok
Ve ülkemizde tutunamamış, futbol kariyeri bitmek üzereyken şans eseri bir transferle Atletico Madrid'e gitmiş.
Tutunmaya çalışan.
Oradan da kovularak Barcelona'ya giden Arda Turan şu anda aramızda. Ona da teşekkür ediyoruz.
Burada insan heyecanlanıyor gerçekten ya. Ben konuk olarak geldim. Yine alacağım. Kesinlikle maaşımı alacağım.
Bu arada bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. İkisi üzerinde de benim azıcık da olsa emeğim var futbolcu olarak. Sevgili Burak sağ olsun Fenerbahçe'de kadro dışı olduğu dönemde yaklaşık 3 ay boyunca bizimle beraber çalıştı.
ayak tenisi maçı yapmıştım.
Evet.
Abi bir de...
Şimdi ben bir şey anlatmak istiyorum burada. Acun abi bir kere bir televizyon programına konuk oldu. Tabii beni de çok seviyor biliyorum. Oynamam gerektiğini düşünüyor sürekli. Ama orada bana moral vermediğini değil, gerçekten öyle düşündüğünü televizyon programında anladım. Televizyon programında Fenerbahçe ile alakalı soru soruyorlar. Acun abi şöyle cevap veriyor. Abi bizim Burak'ımız var, oynaması lazım diyor. Tabii. Oradan çok şey yapmıştı ama o da başaramamıştı.
Evet.
Yine oynayamamıştı.
Abi bendeki emeğini anlatma sakın. Ben çünkü bir tek milli takımda kadro dışı kaldım, dur. <laughs>
Hayır.
Onun dönüşünde Emre abinin biraz.
Hayır. Arda'yı da bizim çocuklar TV8'in halı sahasında her gün antrenman yaptıra yaptıra bir yolladık. O günden beri gol atıyor her maç biliyorsun.
Bak size yemin ediyorum.
<laughs> Bak.
TV8'de çalışan çocuklar var, elektronikçi. Dediler ki bir halı saha maçı yapalım mı? Dedim yapalım. Tatildeyiz. Çocuklarla başladık. Eskiden Murat Boz da geliyordu.
Evet.
Smokinini giymeden önce.
Ondan sonra çocuklara bir baktık çok iyiler. Bir gün, iki gün, üç gün, dört gün. Ben de gittim sezon başı muhteşemim. Ama sadece sezon başında kaldı. <laughs> TV8'in bize her türlü katkısı var.
Bu arada Arda'yı da tebrik ediyoruz. Yani Golden Hat-trick yaptı. Gökhan.
Ne zaman söyleyeceksin diye bekliyor abi.
Sabah ne zaman söyleyeceksin diye bekliyorum.
Onu ne zaman söyleyeceksin?
Sabahtan beri konu açılmadı.
Hayır. Hayır, seyirciler tabii ki biliyorlar da hem sağ ayak hem sol ayak bir maçta. Hadise sen bunu çok iyi bilmiyor olabilirsin. Bak hem sağ ayakla atarsa, üstte bir de sol ayakla atarsa, bir de kafayla gol atarsa buna Golden Hat-trick diyorlar. Ya.
Ama bir de şöyle bir şey var. Bunun Şampiyonlar Ligi'nde yapanı da var. O da burada.
Vay.
Bizim de günlerimiz böyle geçiyor. O bana goy goy, ben ona goy goy. Beraber karşılıklı.
Birbirimizi pohpohluyoruz işte abi. Ne yapalım?
Sen şöylesin, ben böyleyim. Ben Murat Boz'dan iyi söylerim.
Kamplarda öyle mi oluyor? Sen kralsın, sen birsin. <laughs>
Abi uzun zamandır ilk defa kampta buluştuğumuz için milli takımda dönüşümüzde çok konu vardı.
Evet.
Abi bir de buradan da hocamıza teşekkür ederim bizi çağırdığı için. Çünkü o biliyorsunuz Çin'de, ben Barcelona'dayım. FaceTime parası çok geliyor internetten. Çin'le İspanya arası bayağı uzundu. Türkiye'yi de atlıyoruz. Ama sonunda kavuştuk.
Peki performansı nasıl buldun Burak'ın, Arda?
Ben inanamadım. Vallahi bize hiç bu kadar söylemiyor. Hatta o kadar sıkıntı çektiğimiz halde beraber. Ben anlamadım bu işi.
Bu arada sana da çok teşekkür ediyoruz bu sene şarkı söylemediğin için.
Bu bence çalışılmış bir şaka.
Allah
Bence çalışmış gibi bir havası var.
vallahi değil, vallahi değil. Bir an elim ayağım kesildi şarkıya gireceksin diye.
Haydi söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu söylediğin için birazcık istiyoruz.
Evet.
Biraz.
Evet.
Beraber, beraber. Beraber.
Ben sadece burada Acun abiyi ziyarete geldim. Sizleri ziyarete geldim. Ben söylemem.
Beraber söyleyin bu şarkıyı.
Burak beraber yapsanız da ufak bir şey. Acun bir bak
Hadi.
Hakikaten kamplarda söylediğin şarkılardan bir tanesini beraber.
ya. Söyle. Söyle. Beraber.
Söyle.
Bizde sıkıntılı bir konu var. Biz şarkıların sadece nakaratını biliyoruz.
E tamam ne?
Ya beraber söyleyeyim.
O yüzden.
Beraber işte olay o.
Yoksa Gökhan'la beraber mi söyleseler?
Gökhan abi. Gökhan abi. Bir dakika.
Evet.
Evet.
Bak bak bak. Senin bir şarkına bizim Arda ile klibimiz var.
Bir dakika. Çok iyi bir şarkı söylüyor. Sevdiğimiz çok iyi bir şarkıyı. Gesi bağlarını söylesin.
Gesi bağları.
Yok yok Gesi Bağları'nı bilmiyorum ben.
Bravo.
Şu an abi bir şey söyle. Abi haydi söyleyin, nakarat beraber söyleyelim.
Abi hayır, bir türkü söylemen lazım. O da sana eşlik edecek, ben de alkışlayacağım.
Aa bir dakika, kaçmaya çalışıyor.
Hayır, bir şey diyeceğim.
Gökhan sen ortaya gel, ortaya gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam abi, Arda'yı çok sokma işte, çocuk yapacağını yapıyor.
Arda gel şu haydi söyleyi beraber söyle.
Bence durum burada şöyle olur.
Biliyor ki.
İki forvet olur, ben de forvet arkası olurum.
Süper.
Onlar söyler,
Nakaratta beraberiz.
Nakaratta hep beraber.
ben de seyirciyi yönlendiririm. Tamam.
Ay yine haydi söyleye girelim nakarat.
Aynen aynen. Bu böyle üçlüyü Türkiye görmedi. Ortada Gökhan, sağında Arda, solunda Burak. Paha biçilmez bir üçlü sahnede şu anda.
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm sen söyle. Haydi gönlüm sen söyle. Aşkımı sevgiliye, derdimi sevgiliye. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi, haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle. Hep beraber. Haydi söyle, onu nasıl sevdiğimi haydi söyle. Rüyalarda gördüğümü haydi söyle. Uykusuz gecelerimi haydi söyle.
Hayır. Durun. Gökhan, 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 Gökhan bir dakika durur musun?
Abi bunu yine ben söyledim zaten.
Bu ihale bana kalmadı.
Aynen öyle.
Bu ihale bana kalmasın.
Ya
Hayır, bizim Arda ile klip yaptık bir tane, yayınlayamıyoruz teknik sebeplerden dolayı.
Acun.
O şarkıyı söyletelim beraber, motosikletteki klip şarkısını.
Ne o?
Aa, o klibi.
Hangisi geliyor abi, bir dakika.
Bu arada o klibi bir gün çok yayınlamak istiyorum. Halkın önünde izin ver. Halk bizi seviyor. Bazen biz de ufak tefek hatalar yapabiliriz ya.
Yani
Yani klibimiz şöyle aslında. İstanbul'un bir pazartesi sabahı erken saatlerinde Acun abiyle motosiklette geziyoruz. Sadece kaskımız yok. O kadar.
Aman duymasınlar.
evet.
Ama şarkı çok iyiydi.
Evet, o yüzden hani yayınlayamıyoruz. Çünkü yayınlayamıyoruz.
Yayınlayacağız bir gün.
Öpeceğim öpeceğim dedim sana.
Ha, öpeceğim öpeceğim dedin
Oo.
Abi
sana.
Evet, beraber beraber.
birbirimizi mi öveceğiz şimdi, anlamadım ki.
Hadise demişler oraya.
Bence sanki bütün jüri gelir gibi.
Bravo!
Bütün jüri gelir gibi.
Hakan.
Sayın Sibel Can, Hakan abi lütfen. Lütfen.
Eyvah oğlum eyvah. İnanılmaz bir an. Sen de söyleyeceğim.
Olmaz mı?
Trip yapma, trip yapma.
Sen de söyleyeceğim. Beraber söyleriz.
Ben hatırlamıyorum.
Sadece dudağından öpmek. Beraber bir garip oluyor mu?
Konu karışmasın konu.
Onu söyle. Oo, ayağa kalkmalı falan. Pardon seni.